Sayın Valim, biliyorum ki devletimiz her zaman vatandaşının yanındadır. Sizden ricam, ömürlerinin sonuna gelmiş bu iki kardeşi, babam ve amcamı barıştırmanız. Barış Ünal, Hollanda.
Ramazan aylarının en önemli özelliklerinden birisi küskünlüklerin, dargınlıkların unutulduğu, kardeşliğin, samimiyetin, birbirine yakınlaşmanın en güzel örneklerinin verdiği aylar olmasıdır. Şimdi siz yaşça büyüksünüz. Dünyanın bütün meşakkatini görmüşsünüz, derdini görmüşsünüz, çilesini görmüşsünüz. Bu dünya fani bir dünya. Hepimiz göçüp gideceğiz. Arkada kırgınlıklar bırakmayalım. Bir de babanın yanındayız. Amcan da yanımızda. Senin mektubunu aldık, köye geldik. Şu anda sağ tarafımda baban oturuyor, sol tarafımda amcam. Bir daha ayrılmayacak şekilde kucaklaştırdık onları, haberin olsun.
Çok çok teşekkür ediyorum Sayın Valim. Devletimize, milletimize size zeval vermesin.
Amin. Babanın, amcanın, herkesin selamı var. Allah'a emanet ol. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar. Çok sağ olasın. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.